Heyecanlı mıyız? <laughs> Başlıyoruz. Yepyeni bir seri. Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Uzun aradan sonra özlemişizdir birbirimizi. Ben çünkü çokça özledim. Birkaç gündür yoğunum. Sistemdir, odur budur. Genellikle tabii ki de sistem yeniledim. Her şey yine sıfırlandı. Tamamen kasa yepyeni şu anda. Ondan dolayı bayağı bir zaman harcadım ama bu oyun için yanıp tutuşuyordum. İlk çıktığı dönemlerde, daha çıkmadan teaser yaklaşık 7-8 ay önce falan bölüm sonu canavar sanırsam incelemişti. Ve çok hoşuma gitmişti abi. Kesinlikle bu oyunu oynayacağım demiştim ve oyun çıktı. 3-4 gün oldu. Satın almıştım. İstek listemde duruyordu zaten. Haber çıkar çıkmaz satın aldım. Steam'de 31 TL. Inside, Limbo. İşte onun kafasında böyle hem puzzle hem böyle bir şeyler anlatmaya çalışan çok değişik ve biraz da horror, korku barındıran bir oyunla karşı karşıyayız. Daha çok konuşmak istemiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yapıştıralım. Özledim şurayı ya. Şu ortamı çok seviyorum. Yok downloadable content, yok. Müzikler vardı gerçi sanırsam. Soundtrackler gözüküyor. Hadi birazcık daha arttırayım. Sizin açınızdan da iyi olsun. Çünkü genelde bende çekilen oyunlar karanlık çıkıyor. Tamam, enter diyorum. Burayı tıklıyorum. Az önce tıklayınca oldu. <clears throat> Okey. Tamam. O göz gördüğünüzde kapatmayın. O dönemlerde oyunu kaydediyor diyor. Standart. Genelde bu tarz oyunlarda olan şeyler. Hemencik şöyle bir settings'ine bakmak istiyorum. Şunları açalım. Grafikler maksimumda olsun ki her şey güzel güzel görelim. Okey, her şey zaten bu oyundan nasıl bir sistem bekleriz bilmiyorum ama göreceğiz. Master Volume. Sesi birazcık daha açmak istiyorum açıkçası. O heyecana kapılalım hep beraber. Yep, güzel. Başlayalım mı? Ha, 3 ayrı arkadaşla beraber oynayabiliyorsunuz. Yani multiplayer değil de. Çünkü abim oluyor, kuzen oluyor falan. Onun dışında onlar ayrı save açarak da devam edebiliyorlar oyunu. O da güzelmiş. Devam etme derken sıfırdan. Benim hesabıma karışmadan. Güzel. Göz, gel bakalım. Heyecan yaptım ya. Çok seviyorum böyle şeyleri. Gerçekten çok güzel oyun be. Görünce anlayacaksınız. Değeri bilinecek yapımlardan. Little Nightmares. Küçük, korkulu, yani bizim korkulu rüyalarımızdan bahsediyor. Bir kızı oynayacağız. Birazcık cosplay yapayım dedim ama tam uyduramadım. Anlarsınız zaten. Bu sarılık oradan birazcık da en azından bu kadar bile olsa hitap edeyim diye. <clears throat> Abla. Koreli. Abla ama niye bana böyle ters ters baktın ve kız uyanıyor. Rüya görüyor. Kötü bir rüya. Korkulu bir rüya. Ay çok tatlı ya. <laughs> Ay yatağımız burası. Atmosfere gelin. Şunların üstüne falan. Kontrolör daha bilmiyoruz. Yani mouse'u tutuyorum ama mouse'un hiç... Aa yok, şöyle ileri geri falan yapabiliyoruz. Abi ben Steam'in bildirimler çıkmasın dememiş miydim? Niye çıkıyor? Sistem yenilendi diye büyük ihtimalle. Onlar neydi öyle? Bak. Kapadım şimdi. Sinir oluyorum abi çıktığında. Bir ışık falan. Ha, F'e basarak yakıyoruz. Yakalım, çok karanlık. Aa, elimizde çakmak gibi bir şey var. Hemen hemen her şeyin etkileşimi var. Buraya gidemiyorum. Orayı açabiliyor muyum peki? Açamıyorum. Yak ışığı. Bunu hareket ettiremeyiz. Hayır, ışığı. Ha, benim elimdekiyle yakmışız. Tamam be. Dur bir dakika, şöyle elimizle kapatıyor muyuz? Eğilerek girelim şuraya. Lan bir gel. <laughs> Mouse'u bırakabilirim herhalde ya. Öyle daha rahat. Oo, şimdi. Ya ben bu ışığı nasıl koruyacağım? Gerçi sonra yakabilirim. Sıkıntı yok. Ha, bir şey de olmadı. Ben sönecek falan zannediyordum. Yukarıda bir şey var mıydı? Onu da düşündüm şu anda. Belki tutunabilir miydik oradan diye. Bayağı limbo kafasında. Inside kafasında. Onları açamayız. Bizim çok çok fazla fazla boyutumuzda. Hızlı koşma da var. Neredeyiz hiç fikrim yok. Yeraltı gibi duruyor. Kanalizasyon bölümü gibi duruyor şu anda açıkçası. Açalım. Nasıl oluyor o iş? Hadi. <laughs> Tutuyor zannediyorum ben de ya. Dur.
Açabilmen gerekmiyor mu? Açıyor mu şu anda? Açamıyor muyuz? Çekiyorum ama anlaşılan açamıyorum şu anda. Açabilsek güzel olurdu oysa ki. Yukarılara tırmanabiliyoruz. Bunları açamadım ben. Normalde mouse'un sağ tıkıyla şöyle tutuyorsunuz istediğiniz bir şey. Ama gördüğünüz gibi olmuyor mu? Olmuyor. Şuradaki ne? <laughs> Çok tatlı oldu ya. Oo, orası bir fare deliği değildir inşallah. Buraya koyduk. Burada bir kafayı çalıştırmamız gerekiyor şimdi. Eve girdik. Nasıl bir ev? Yukarıdakini aşağı mı indirmemiz gerekiyor? Hop. Siz de gördünüz mü o kapıda? Arada gemi mi? Geminin içinde miyiz acaba? Sallanıyoruz gibi bir şey var. Elimdekini oraya bırakmışım. Yani şu an dolanıp gezmek istiyorum. Şunu da yakalım. Çok şey kaçırıyormuşum gibi hissediyorum çünkü. Şunu misal alsak, itsek itmiyor mu? Yani şuralarda su akıyordu ya. Bak şunu itebiliriz misal. Tahmin ediyorum. İtemiyoruz. Peki o boş olanı çeksek? Bu zaten. Şu an hiçbirine gücümüz yetmiyor mu bizim ya? Sigara külü. Külü de değil onlar da. Al şunu. Aa, hayır hayır, al bunu. Ne işimize yarar bilmiyorum ama götürüyorum şu an. Şurada bıraksam peki. Bu o kadın değil mi? Bizim rüyamıza giren kadın bu. Space hop. Bunu bırakacağız mı böyle?
Yok. Olmuyor. Bir şey olmuyor, onu bırakacağız. Bilmiyorum. Aa. <laughs> Jump and grab. Ha, orayı tutunmak için. Okey, tamam. Onu bulurdum ben, orada sıkıntı yok be. Ben de zıplayıp birazcık eğlenelim diye yaptım. Tuvalet kağıdı. Yatağın yumuşaklığı çok hoşuma gidiyor. Her şeyle etkileşim var. Tamam, hemen hemen her şeyle. Hey. Adam kendini asmış mı? Abi terliğini getireyim. Lütfen, lütfen ölme. Biz niye küçücüğüz böyle? Orada mektup mu? Bunu alamıyor muyum yerdekini? Bize bir mektup vardı. Bize değil de. Hayır amca. Dur, ayağına yapışıp çekeceğim ben onu, kurtaracağım. Kurtaramıyorum. Uzanamıyoruz. Kapıda göz. Yani tamam, her şeyi tutabiliyor olmamız illaki bir etkileşimin olması anlamına gelmiyor. Onu anlıyorum şu anda. Ha bir dakika. Koltuk işe yarıyor olabilir. Sandalye. Güzel. Daha fazla gitmiyor. <laughs> Ne oluyor olabilir sizce? Bir mekanizma. Saat falan. Bu bir şey, birileri bir şeyler yiyor mu, bana mı öyle geliyor? Ya biz çok küçüğüz. Anlatabiliyor muyum? Bir fare bile şu anda bizden daha büyük olabilir. Şunun üstüne çık. Şu dolabı da açıp bakmak istiyorum ama buralarda hiçbir şey yok mu? Bu kadar çıktım ama. Aç şu kapağı ya. Allah, sen de kimsin? Ne var orada? Hayır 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 hayır. Ha, basılı tutacakmışız. Ayakkabı varmış içinde. Değil mi? Yanlış görmedim. Oo! Aa, solucan mı o? <laughs> Kaç kaç kaç. Bize zarar verebilecek düzeydeymiş gibi geliyor ve iğrenç.
Hop, bir tane daha, kaç kaç kaç. Hayır hayır. Ay burada çok bol var. Oha, yerde de var. Lan lan lan, koş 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 koş. Ay küçücük ama işte. Asansör açılıyor. Solucanlar da geliyor. Koş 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 koş. Kapat kapat. Kapat asansör. Aa, shift'te koşacaktım. Erken zıpladım, bir de geri çektim. Woohoo! Tamam. Hep bir elin mouse'da olmasından kaynaklanıyor bunlar. Fark etmiştim. Çıkabiliyoruz zaten biz buradan. Yeter bize. Ama öbür tarafta ne var? Lan sen nasıl bir şeysin? Yapma. Oo! <laughs> Hayır. Allah! Allah! Nasıl bir... Hayır! Allah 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 Allah! Kaç kaç kaç! Kaç! <laughs> Nasıl çıkacağım buradan? Oh! Oh! Çok iğrenç. Çok iğrenç. Şunu yakabiliyor muyum? Oh, çok kötüydü. Oyun mu bunu gerektiriyordu bilmiyorum ama çok kötüydü. Buralar ne? Oyun niye böyle şeyleri yaptırıyor bana ya? Önümde şöyle görebilirim. Çok gidemiyorum. Orada gizli bölme yok tabii ki de. Şunu hareket ettirebiliyor muyum sizce? Yok, bunlar hep sabit kalıyor. Yukarı tırmanabilirim. Dur. Ay Allah senin cezanı vermesin. Zaten şu an korkulu rüyam solucan oldu benim. Hiç hoşuma gitmedi solucanlar oyunda. Öbür tarafa bakmadık. Ben olmaz. Ben orayı tamamen sökmem lazım. Dur bir dakika. Şunu aşağı itsek falan. Bak hareket et. Aa, etti mi? Hadi. Hadi kızım. Hayır hayır. Yandan itmen deneyelim. Evet. Gücü yetmiyor. Şu duvarda bir şeyim var. İniyorum ben aşağı.
Burada bir şey yokmuş. Okey. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada da bir şey yokmuş. Onu öğrenmiş oldum. Yak şunu. Bunlar bize yardım mı ediyor anlamış değilim şu anda. Yani ne destek ne köstek aslında. Ve buraların bu kadar karanlık olması hiç hoşuma gitmiyor. Buradan oraya geçilebiliyor. Senin patilerini yediğim. Gel şöyle. Şimdi buradan düşüp ölmek var veya o tarafa geçip zıplayacaktım. Hop. Ohohohoho. Tutun tutun, düşme. Düşmeyiz. Burada bu kapıyı açamıyorumdur. Yok. Önümde çok göremiyorum. Bir gemideyiz ya. Kesinlikle bir gemi gibi. Oradaki kapıyı mı açtık? Oh shit. Burada bunu tutacak bir şeyler yapmamız lazım. Yani çevreyi yoklamam gerekiyor. Peki bu taraftan? Evet. Alttan yanıma bir şeyler almam gerekiyorsa eğer taşıyamıyorsun. Oradan bir şeyler arayacağım. Şu tarafta ne var? Şunları alabiliyor muyum hocam? Al şu kutuyu. Hadi. Bir tane kutuyla deneyeceğiz. Ama karanlıkta da umarım ölmem. O ne? Ah, tamam. Hayır. Fuck. <clears throat> Bu sefer buradan uyandım. Ne alakaysa. Ya. Ya full döndürünce dönüyormuş ki biz niye uğraştık o kadar? Koş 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 koş.
<laughs> Maksimum koşmamız lazımdı. Ne yapabilirim? Bir de karanlık ya ortam. Direkt F'e basmam lazım. En azından yolumu daha iyi görebilmem için. <clears throat> Şimdi değil. Onu bir şey yapalım. Döndür döndür. Maksimum ne kadar dönüyor? Aa, bayağı dönüyormuş bu. Tamam, burada kilitlendi. Woohoo! Aa, yetişemedim. Bayağı yolu ezberlememiz gerekiyor. Yani hata almamız gerekiyor burada. Tamam, hadi son bir kez deneyelim. Ay! Senin ben o devirine. Oraya nasıl takıldın onca koş koş? Hiç yetişecekmişim gibi de gelmiyor yalnız. Daha hızlı koşmamız lazım. Tatlı şey. İndir indir. Yetişemiyorum. Çılgın bir planım var. İşe yararsa görürüz. Yaramazsa da <laughs> başka çareler üretmeye başlayacağım. Woohoo! Yes! Yetişiyormuşum be. Hadi gir gir gir. Yes. Evet. Yepyeni odadan hepinize iyi geceler. <laughs> Artık burada bir bölüm sonlandırıyorum. İlk bölüm için gayet heyecanlı ver. İlk izlenim için de gayet yeterli bir süre oynadık oldu. Oynadım düşünüyorum. Konuşamıyorum. Of ya. Konuşamıyorum. Neyse. Oyun bu. Oyunu gördünüz. Zaten çok uzun sürmeyeceğini tahmin ediyorum. Steam linkini aşağıda bırakacağım. 31 TL'den. Oyunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Steam'de kreatör muhabbeti varmış. Yani bir grup oluşturuyorsanız ve bu grup bayağı bir fazla insana hitap ediyorsa oyunlar hakkında yorum yaptığınızda sizin yaptığınız yorumlar daha değerli veya sizin tarzınızı daha çok insanlar takip ediyor ve Steam <coughs> size göre o tarzdaki veya Türk insanlarına, işte oyuncularına falan işte şu kreatörden tavsiyedir falan gibisinden yönlendirebiliyormuş vesaire. Bu sebepten ötürü Bizim bir tane Steam grubumuz vardı biliyorsunuz. Onun aşağıda linkini bırakacağım bir yerlere, yakın bir yerlere. Siz de Steam grubumuzda bizde değilseniz oraya katılın. Çok eski, ilk başta açtığım dönemlerden kalmış Steam grubu. Fotoğraf falan her şey ta ilk başlardaki yabancı oyuncu kanalının durduğu için onları bir düzeltmem, bir cilalamam, bir güzel hale getirmem lazım. Böyle bir şey varmış. Bugün fark ettim onu. Küratörlük güzel bir şey galiba. Ben de çünkü böyle sevdiğim tarzı en azından çok az niş kitleye bile hitap etsek onlara böyle bakınız şöyle bir oyun da var. Ha, dikkatinizi çekerim. Şu oyunlar çok güzel. Oynayın, tadını çıkarın. Çünkü bunlar başka bir yapıt falan diyesim geliyor. Ondan dolayı o tarafta da belki destek vermek isteyenler varsa gruba katılabilirler. Başka bir şey de yapmanıza gerek yok. Oyun bu. Seri olarak gelsin diyorsanız, devam edelim diyorsanız beğenip paylaşmayı veya bölüm hakkında düşüncelerinizi yorumla paylaşmanız, yazmanız vesaire yeterli olur. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.